Öksürük, hayatımızın bir döneminde hemen hemen hepimizin başına gelen bir rahatsızlıktır. Pek çok farklı sebepten kaynaklanabilen öksürük, zaman zaman oldukça rahatsız edici olabilir. Özellikle gece uykumuzu bölen öksürük nöbetleri, gün içinde de enerjimizi düşürebilir. Öksürüğün zorunlu bir refleks olduğu unutulmamalıdır. Ancak kronik hale gelen veya uyku düzenini bozan öksürüklerde müdahale gerekebilir. İşte bu noktada Notuss Fort devreye girer. Notuss Fort nedir? Notuss Fort, öksürüğü kesen bir öksürük şurubudur. İçeriğindeki etkin madde sayesinde öksürüğü baskılar ve rahatlama sağlar. Genellikle kuru öksürük ve tahriş öksürüğünde tercih edilen bir ilaçtır. Notuss Fort, öksürük tedavisinde etkili olan bir ilaçtır. Bu ilacın etkin maddesi olan butamirat sitrat, öksürüğü baskılayan bir bileşendir. Butamirat sitrat, öksürük refleksini engelleyerek akciğerlere giren hava miktarını artırır. Bu sayede öksürüğün sıklığını ve şiddetini azaltarak kişinin rahatlamasını sağlar. Notuss Fort, öksürük baskılayıcı ilaçlar grubunda yer alır. Bu ilaç grubunda bulunan diğer ilaçlar da öksürük refleksini baskılayarak semptomları hafifletmeyi amaçlar. Notuss Fort, çeşitli solunum yolu rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletmek için kullanılan bir ilaçtır. Notuss Fort'un başlıca kullanım alanlarına bir göz atalım. Öksürük, Notuss Fort, öksürük semptomlarını hafifletmek için etkilidir. Özellikle öksürük refleksini baskılamak ve huzursuzluğu azaltmak amacıyla kullanılır. Bronşit, Notuss Fort, akut ve kronik bronşit gibi alt solunum yolu enfeksiyonlarının semptomlarını hafifletmek için kullanılır. Bronşiyal tahrişi azaltarak ve öksürüğü baskılayarak solunum yolu rahatlatır. Soğuk algınlığı, Notuss Fort, soğuk algınlığına bağlı öksürük, burun tıkanıklığı ve boğaz ağrısı gibi semptomları hafifletmek için kullanılır. Bu şekilde rahatlama sağlar ve hastanın dinlenmesini kolaylaştırabilir. Üst solunum yolu enfeksiyonları, Notuss Fort, nazofarenks ve üst solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı semptomları hafifletmek için kullanılır. Öksürüğü azaltarak ve solunum yollarını rahatlatarak hastanın daha rahat nefes almasını sağlar. Notuss Fort, ağız yoluyla kullanılan bir ilaçtır ve genellikle öğünlerden sonra alınması önerilmektedir. İlacı su ile yutmanız gerekmektedir. Dozaj, hastanın yaşı, kilosu ve rahatsızlığına bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle doktorunuzun talimatlarına kesinlikle uyunuz. Notuss Fort'un etken maddesi butamirat sitrat olduğu için yetişkinler için genellikle günde 1-2 kez 10 ml şurup veya 1-2 kez 1-2 tablet önerilmektedir. Ancak çocukların dozajı yetişkinlere kıyasla farklı olabilir, bu nedenle çocuklar için önerilen dozajı doktorunuzdan öğrenmelisiniz. Kullanım süresi, rahatsızlığınıza bağlı olarak değişebilir. Doktorunuzun size verdiği talimatlara uyunuz ve önerilen kullanım süresini aşmamaya dikkat ediniz. İlacın etkisinin tam olarak hissedilmesi için düzenli ve sürekli kullanım önemlidir. Notuss Fort'u önerilen dozda ve düzenli olarak kullanarak en iyi sonuçları elde edebilirsiniz. Eğer belirtilerinizde bir düzelme yaşanmaz veya daha kötüleşme görülürse, derhal doktorunuza başvurunuz. Notuss Fort kullanırken bazı yan etkiler ortaya çıkabilir. Bu yan etkiler genellikle hafif düzeydedir ve ilacın gereken terapötik etkisini engellemez.
Ancak, bazı durumlarda ciddi yan etkiler görülebilir. Notuss Fort kullanırken şu yan etkilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, derhal doktorunuza başvurmanız önemlidir. Döküntü, kurdeşen ve kaşıntı, yüz, dil veya boğazda şişme, nefes almada zorluk, baş dönmesi veya bayılma, kalp atışında hızlanma veya düzensizlik.